İnsan sırlarla dolu bir bedene sahip tabii. Biz bunları keşfettikçe hep şaşkınlık içinde kalıyoruz. Ruh hücresi denilen bir yer var. Beynimizin hemen hemen tam ortalarına düşüyor. Küçücük bir et parçası işin aslı. Ve kozalağa benziyor. Paynea diye isim verdiler. Ruh hücresi deniyor buna. Eski çizimlere bakıyoruz. Mesela Hazreti Hızır'ı anlatmak için balık figürü var. Bir de epifiz bezini anlatan bu kozalağa benzeyen Paynea denilen bu çizimler var. Eskilerden hep böyle işte şakralar açıldı, şu oldu, bu oldu falan. Aslında hep ona bağlamaya çalışılan bir olaydır bu. Ve bu uyarıldığı zaman, gerçekten çalıştığı zaman o epifiz bezi aklın daha arttığı yönünde tarihten beri gelmiş bir olay olarak önümüzde. İçimizde olan bir yapıdan bahsediyoruz. Peki biz bunu nasıl harekete geçiririz? Tek çözüm var: Allah'tan talep etmek. Allah'tan istediğimiz zaman bakın bizim içimiz potansiyel dolu. İçimizdeki bu potansiyeli Allah'a yakınlaşmak için yollar arayın diyor Yüce Rabbimiz. Her gün her gün daha Rabbimize yaklaşarak Allah'ın istediği kalitede bir insan olacağız.